Bu doğru. <laughs> Ben Kira'yım. Ve ne yapabilirsin? <laughs> Beni burada öldürecek misin? Yüzüme bak. Şunu dinle. Ben sadece Kira değilim. <laughs> Ben ayrıca yeni dünyanın tanrısıyım. Kira artık yaşadığımız dünyada yasalaştı. Düzeni koruyan kişi o. Ben adalet oldum. Siz, insanlık için tek umut benim. Beni öldürmek. Sizce bu cidden yapılması doğru olan bir şey mi? Kira'nın görüşünden beri savaşlar altı yıldır durdu ve küresel suç oranı yüzde yetmiş düştü. Ama bu yeterli değil. Dünya hala çürümüş insanları çürümeye devam ediyor. Birisinin, birisinin bunu yapması gerekiyordu. Ve yıllar önce defteri ilk elime aldığımda bunu benim yapmam gerektiğini anlamıştım. Bunu yapabilecek tek kişi bendim. Biliyordum. Öldürmek bir suçtu. Ama dünyayı düzeltmenin başka yolu yoktu. Ve bir amaç bana verilmişti. Ve bu amacı, bunu sadece ben yapabilirdim. Başka kim bunu yapıp başarmaya bu kadar yaklaşabilirdi? Başka kim bu kadar ileri gidebilirdi? Yeni dünyayı oluşturabilecek tek kişi var. O da benim.